Bugün günlerden mezarlık serisi ve harika bir başlık üzerinde duracağız. Birçoğumuzun kapanarak içinde büyük bir ukde bırakan Kingdom Online'ı inceleyeceğiz. Oyun ilk olarak 19 Aralık 2014 tarihinde Türkiye'de yayınlanmaya başladı. Oyun ilk çıktığında yayımcı şirketlerin aynı olmasından dolayı bekleyenler tarafından Knight Online'a çok fazla benzetilse de birbirleriyle aslında hiçbir alakası yoktu. Yönetim tarafından bu oyuna dair büyük beklentiler vardı ama hiçbir zaman bekledikleri gibi olmadı. En basiti zamanında ülkemizde bulunan her oyunun gold'u güzel para ederken bu oyundaki gold para bile etmeyecek seviyedeydi. Zamanın büyük çaplı PvP sahnelerine ev sahipliği yapan ve pek çok kendine özgü içerikleriyle büyük bir Türk oyuncu kitlesini elinde tutmayı başarmış bu oyun, yaptığı bütün etkinlikleriyle, turnuvalarla ve yayınlarıyla mevcut kitlesini katlayarak artırmış bir vaziyetteydi ve büyük bir kitlede de ses getirmişti açıkçası. Oyunun aktif olduğu dönemlerde neredeyse hiçbir oyuncunun bu oyundan şikayeti yoktu. Hatta yok denilecek kadar azdı diyelim daha doğrusu. Tamam, bug'lara sahip bir oyundu fakat dönemin motorlarına göre her oyunda birçok açık vardı. Bu oyunda da küçük çaplı dupeler bulunmuş ve dolayısıyla bu oyunda da bug vardı. Ama asıl kapanış sebebi bunlar değildi. İstedikleri takdirde fixleme durumları ve banlama olaylarıyla temizleyebiliyorlardı. Sonuçta NTT Games'ten bahsediyoruz. Oyun gayet akıcı, büyük loncalara ev sahipliği yapan, herkesin ciddi anlamda zevk aldığı türden bir oyundu bu oyun. Zamanında Jahrein bile aylarca bu oyunu oynamıştı. Büyük çaplı PvP'leriyle Türk oyuncuların kalbine taht kuran bu oyun neredeyse kapanacağı tarihe kadar, belki de son güne kadar problemsiz şekilde ilerlemişti. Dönemin en iyi grafiklerine sahip olan oyun kendine has skill sistemi ve kendine ait özel sistemleriyle çok fazla yol kat etmişti. Ta ki NTT Game'in bu oyunun önüne taş koyana kadar. Temel problem aslında geliştiricilerden kaynaklanıyor diye bilinse de aslında her şey yolunda giderken problemin kendisi NTT Game'di. Beklediklerinin altında kalan para kazanımı işleri tam da burada sekteye uğratmaya başlıyor. Söylenilene göre geliştirici firma Kore'de oyun faaliyetlerini sona erdirmesinin ardından NTT Game'in oyunu kapatma kararı almasına sebep oldu ve oyun faaliyetini tam anlamıyla 7 Temmuz 2016'da durdurdu. Aslında bakacak olursanız kaba bir tabirle oyunun asıl kapanmasının nedeni NTT Game'in bu oyuna beklediği miktarları kazanamamasından dolayı oldu. Oyunun geleceğinin olmadığına karar verilerek bu şekilde kapatıldı. Bazı kişiler bu fikirde olmayıp başka görüşlere de sahipti. Bunlardan bir örnek verecek olursak Kingdom ve Knight Online'ı geliştiren iki şirketin de aynı olmasından dolayı dönemin oyunlarında artık her şeyin paraya dönmesiyle birlikte pek çok oyuncu para yerine zevk almasından kaynaklı olarak oyuna çok fazla yoğunlaştılar ve pazarda alım satıma gerek olmayacak kadar farm atan oyunculardan dolayı herkes birçok şeyi kendisi tamamlayabiliyordu. Ve bu durumda da gelir bırakmayan oyunu oyuncular olarak pek tercih meselesi haline görmediklerinden dolayı yönetimin de bunu görmesiyle alakalı olarak oyunu bitirdikleri görüşündeler. Keşke şu an günümüzde bu tarz bir oyun oynayabilsek. Gerçekten çok saçma bir neden ama bu görüşe de sahip kişiler vardı zamanında. Doğal olarak iki oyunun yapımcısı da aynı firma olmalarından dolayı Knight'ın gelirini gördükleri için Kingdom Online'ın böyle bir gelire sahip olmamasından dolayı bitti diyebiliriz kısacası. Her ne olursa olsun oyuncuların aldığı zevk umursanmayıp bu oyun bir pazar yeri olarak görülmüş olup binlerce oyuncusunu bir anda silen ve beklentilerini umursamayan bir firmanın tozlu raflara kaldırdığı bir başka oyunda Kingdom Online oldu. Bir süre hayatındaki kişiye zevk verip değerli anlar yaşatsa da yaratıcısı tarafından ölümle cezalandırılmış ve bir anda idama mahkum edilmiş genç diri bir oyunu daha mezarlığa böylelikle vermiş olduk. Orada mutlu ol Kingdom Online. Serimizdeki yanında yatan diğer oyunlara da bolca selamlarımızı ilet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.